Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar iddiada taraf alt üst bahisleri nasıl bulabilirsiniz? Sizlere bunu anlatıp bunu göstereceğim. Vereceğim kod şikesinde taraf alt üst bahislerinde üst olan kısımları bulabileceksiniz. Yani şu anda gördüğünüz Keçiören Gücü veyahut da gördüğünüz diğer karşılaşmalar gibi üst bitecek maçları bulabileceksiniz. Ve bunların arkadaşlar çoğu iki oranın üstünde olacak. Çünkü iki oranın altında olanlar çalışmayabiliyor bazen. Sizlere zaten şimdi detaylı bir şekilde bunları anlatacağım. Sizlere bir sürü maçtan örnek göstereceğim. Video uzun olacak. O yüzden gruplarımızdan sizlere bahsetmeyeceğiz. Fakat şöyle kısa bir son kuponlarımızdan, tutan kuponlarımızdan birkaç tane göstermek gerekirse bir kuponumuz vardı arkadaşlar. Ayın 21'inde 5.17 orandan üçlü kombinemiz vardı. Bu geldi. Grubumuzda paylaştık bunları. İşte detaylarını vesaire kendiniz durdurup okursunuz. Ben fazla zaman kaybetmeyelim, canınız da sıkılmasın diye tam detaylandıramıyorum. Kendiniz durdurup detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. WhatsApp gruplarımıza katılmak isterseniz, kuponlarımızdan faydalanmak isterseniz WhatsApp iletişim hattımız 0505 490 62 59 arkadaşlar. Bizlerle buradan iletişime geçebilirsiniz. Bunun haricinde de açıklamada yedek iletişim hatlarımız ve Instagram sayfamızın da linki mevcut arkadaşlar. Bizleri de buralardan takip edebilirsiniz veyahut da bizlerle Instagram üzerinden de iletişime geçebilirsiniz. Bunun haricinde video hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Haricinde de Bahis Kulübü adlı yedek kanalımızda takip edebilirsiniz arkadaşlar. Başlıktaki mavi etikete tıklayabilirsiniz veyahut da YouTube arama kısmına direkten yazabilirsiniz. Haricinde de eğer Bahis Kulübü kanalından da izliyorsanız videoları, İddaa kod analizleri videolarında kanalında takip edebilirsiniz. Çok değerli bilgiler var arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar kod şikesi şu anda güncel bir şekilde çalışıyor. Bunun haricinde eğer videoyu 2, 3, 4, 5 ay sonrasında izliyorsanız bunun için de arkadaşlar tam güvenilir bir şekilde, %100 bir şekilde güvenerek oynamayın. Bunları bir takip edin. Takip ettikten sonra eğer hala geliyorsa, çalışıyorsa oynamaya devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, fazla uzatmadan başlayalım. İlk maçımız Keçiören Gücü ile Gençler Birliği karşılaşması. Bunun haricinde ise diğer karşılaşmamız Sivasspor Konyaspor karşılaşması ve diğer birkaç tane ligden de sizlere birkaç maç daha örnek göstereceğim. İlk maçımıza başlayalım, girelim. Keçiören Gücü Gençler Birliği ilk yarı 3-1 bitti. İkinci yarı 3-3 bitti. Biz burada ev sahibinin 2.5 üstünü aldık arkadaşlar. Toplamda 5.8 oranımız vardı. Şöyle aşağıya doğru inelim. İlk öncelikle iddaa bölümüne geliyorsunuz. Alt üst kısmına geliyorsunuz. Aşağıya doğru indiğinizde taraf alt üst bahisleri var arkadaşlar. Şuraya geldiğiniz zaman Biraz daha indik. Burada taraf alt üst bahislerini gördünüz. Burada arkadaşlar ev sahibi 0.5 üst, ev sahibi 1.5 üst, ev sahibi 2.5 üst. Deplasman içinde aynı üstler var arkadaşlar. Bunun en altındaysa birinci yarı ev sahibi 0.5 üst ve birinci yarı deplasman 0.5 üstler var. Bunlar ayrı olacak arkadaşlar. Şu anda vereceğim sizlere maç geneli için olacak. Bu maç için. Bunun haricinde göstereceğim maçta da sizlere ilk yarı ev sahibi veyahut da deplasman üstleri göstereceğim. Biz dediğim gibi arkadaşlar burada ev sahibi 2.5 üst bahisini aldık. Burada toplamda 5.8 oranımız var. Biz de aynı şekilde 5.8 oranla kuponlarımıza ekledik arkadaşlar. İlk öncelikle yapmamız gereken şey arkadaşlar şu anda anlatacağım şeylerin sadece bir bahiste olması gerekecek. Eğer ev sahibi 2.5 üstte bu anlatacağım şey uyuyorsa sadece ev sahibi 2.5 üst bahisinde olması gerek. Eğer aynı zamanda ev sahibi 1.5 üstte de varsa o maçtan uzak durun arkadaşlar. Sadece bu taraf alt üst bahislerinde bir tane bahisinde olması gerek. Burada arkadaşlar yapmamız gereken şey ortadaki rakama bakmak. Ortadaki rakamımız 4 rakamı. Bunun haricinde arkadaşlar diğer geriye kalan 4 rakamı toplayıp ortadaki rakama ulaşmamız gerekecek. Burada arkadaşlar diğer 4 tane kodlara baktığımızda 2 tane 0 0 rakamını görüyoruz. Zaten 2 tane 0 0 toplasak da gene 0 ettiği için bunları hiç ele almıyoruz. Burada 3 ve 1'i topladığımızda 4 rakamına ulaşıyoruz arkadaşlar. Buradaki ortadaki rakam da 4 rakamı. Bu da bizlere ev sahibi 2.5 üst olacağını gösteriyor. Bunun haricinde ise 2 tane aynı rakam olmak zorunda arkadaşlar. Bunlar 0-0 olabilir, 1-1 olabilir veyahut da 2-2, 3-3 olabilir. Bunun haricinde 5 rakamının üstüne çıkmamaya özen gösterin arkadaşlar. 5 rakamının üzerine çıkarsanız gelme olasılığı biraz daha düşer. Bunun haricinde arkadaşlar belirli ligleri var. Belirli liglerin dışına çıktığınız zaman çalışmıyor. Ben şimdi sizlere detaylı bir şekilde vereceğim, anlatacağım. Bunun haricinde belirli oranları var arkadaşlar. Burada benim sizlere vereceğim kod şikesiyle genelde sürpriz maçları bulabileceksiniz. Yani 2'nin üstünde olan maçları bulabileceksiniz. 2 oranın 2, 3, 5, burada gördüğünüz gibi 5 oranı bile bulabileceksiniz. Bunun haricinde ise favori olan tarafları arkadaşlar bazen çalışmıyor. Bunların da detaylarını anlatacağım zaten. Burada arkadaşlar benim sizlere tavsiyem bu kod şikesi için, bu video için, bu video geneli için arkadaşlar eğer kombine yapıyorsanız bu anlattığım şeye uyan 5-6 tane maç bulun. Bunları kombine yapın, sistem yapın. 1, 2, 3, 4 veyahut da 2, 3, 4 sistem yapın. Zaten tutacağı 30-40 TL bir şey. Bunu da isterseniz misli, 2 misli, 3 misli oynayabilirsiniz. Veyahut da durumunuz yoksa tek bir kere sistem yapabilirsiniz. 30-40 TL'ye tutar arkadaşlar. 2 tanesi tutar, 3 tanesi tutar. Güzel para alırsınız.
Sonrasında bunları tekrarlarsınız. Eğer çok vaktiniz olursa canlıdan bir şekilde takip etmenizi sizlere tavsiye ederim. Burada mesela ev sahibi 2.5 üst gösterdi bizlere. Biz canlıdan her dakikasını takip ettik. Kaç tane tehlikeli atak var, kaç tane kaleye bulan şut çekmişler, kaç tane şut çekmişler, kaç tane offside var, toplu oynanma yüzdesi kaça kaç, bunları hepsini takip ederekten ev sahibi 2.5 üst tercihini aldık. Canlıdan bir şekilde de kazandık arkadaşlar. Bunun haricinde maç başlamadan önce koç kesinlikle de kombine bir şekilde zaten kazandık. Benim sizlere tavsiyem bu şekilde olacak. Maç geneli için bunları yaparsanız güzel kazançlar sağlarsınız arkadaşlar. Şimdi geriye gelelim diğer maçımızda. Diğer maçımız Sivasspor Konyaspor. Şöyle üstüne tıkladım. İlk yarı 1-1, ikinci yarı 1-1 bitti. Maçın daha yüklenmesine gerek yok. Çünkü bunu da aynı şekilde canlıdan takip edip buna da bahis aldık. Yani maçın detaylarını sizlere maç detayına girmeden bile anlatabilirim. Alt üst kısmına geliyoruz. Aşağıya doğru iniyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde taraf alt üst bahislerine bakacağız. Şimdi burada bütün kodları inceliyoruz arkadaşlar. Ortadaki rakamlar ne? 6. Diğer rakamları topladığımız zaman 6 rakamına ulaşmamız gerekecek. Şu ana kadar baktığımız kodlarda yok. Sadece birinci yarı ev sahibi 0.5 alt üst bölümünde ortadaki rakam 7. Sondaki rakam 6, ilk rakam 1. Bunları topladığımız zaman 6 ile 1 topladık, 7 yaptı. Ortadaki rakam da 7 arkadaşlar. Burada kodumuz çalıştı. 2 tane 0-0 rakamımız var. Bu da arkadaşlar bu maçın şikeli olacağını, bu bahisin şikeli olacağını bizlere gösterdi. Aşağıya doğru baktık. Oranımız 2. İlk yarı bahislerinde arkadaşlar oranların 2'nin üzerinde olmasına dikkat edin. 2-1 olur, 2-5 olur. Biz zaten aldığımızda 2'nin üzerindeydi. 2'nin üzerinde olmasına dikkat edin. 1.60, 1.70 oranlar gelirse biraz daha çekingen yaklaşın. Veyahut da bunların liglerle de alakalı olabilir arkadaşlar. Siz takip ederseniz değerli bilgilerinizi de bizlerle yorumlarda paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Hem bilgi alışveriş yapmış oluruz. Sizin de bildiğiniz, böyle anlatmak istediğiniz, diğer insanların da faydalanmasını istediğiniz bilgiler varsa yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Hem de diğer insanlara bir bilgi paylaşımı olmuş olur. Burada dediğim gibi hepsine baktık. Sadece birinci yarı ev sahibi 1.5 üstü oldu. Kodlara baktık. Ortadaki rakama baktık. Orana baktık. Hepsi uydu arkadaşlar ve kuponumuz geldi. Şimdi arkadaşlar bir kere daha geriye geliyoruz. Şimdi sizlere bir diğer maçlara geçmeden liglerini sayayım. Liglerini sıralayayım arkadaşlar. Burada arkadaşlar bakmanız gereken ligler Türkiye'nin 1. ve Süper Ligi. Bunların hep bütün maçlarında çalışmaz bu arada. Yani kod şikesi %80 civarında doğru sonuçlar veriyor. Burada arkadaşlar bakmanız gereken yerler Türkiye 1. Lig ve Süper Lig. Bunun haricinde Fransa'nın alt ligi, İngiltere'nin alt ligleri. Burada arkadaşlar şu anda bizim denediğimiz, gördüğümüz, çalıştığına dair kanıtımız olan ligler bunlar. Bunların haricinde Almanya Bundesliga'da çalışmıyor. Çin Ligi'nde çalışmıyor. Bunun haricinde Almanya'nın yine alt liglerinde de çalışmıyor arkadaşlar. İngiltere'nin üst liglerinde Premiership ve Championship'te de çalışmıyor. Ama İngiltere'nin birinci ve ikinci liglerinde çalışıyor arkadaşlar. Buralarda da deneyebilirsiniz. Şimdi gelelim diğer maçımıza. Diğer maçımızda arkadaşlar şöyle aşağıya doğru inelim. Birazdan ineceğiz. Crewe karşılaşması Barrow'la oynadı sanırsam. Galiba öyle hatırlıyorum. Onun için de şöyle aşağıya doğru ineceğiz. Crewe, Crewe, Crewe. Hatta ben şimdi sizlere maçı bulayım arkadaşlar. Sonra devam edelim. Diğer maçımızda İngiltere 2. Lig'den Crewe Barrow karşılaşması, ev sahibi 3-0 yendi. Şimdi şöyle iddaa bölümüne geliyoruz. Alt üst kısmına geliyoruz. Aşağıya doğru indiğimizde gene aynı şekilde taraf alt üst kısmına geliyoruz arkadaşlar. Bu karşılaşmamızda yine aldık biz. Hem canlıdan hem de maç başlamadan önce kombine bir şekilde yaptık. Şimdi taraf alt üst bahislerine baktık. Ortadaki rakam 8. Diğer kodlara baktığımızda 8 rakamına ulaşamayız. Daha fazla çıkar. Daha fazla çıkar. Bütün bahislere bakıyoruz. Göz gezdiriyoruz. Zaten bunlara baktığınız zaman hemen aynı şekilde anlayabiliyorsunuz. Bakıyoruz. Buraya kadar yok. Ev sahibi birinci yarı 0.5 üste bakıyoruz. Ortadaki rakam 9. Bunun haricindeki kodlara bakıyoruz arkadaşlar. 1, 1, 1 var. 3 tane 1 topladığımızda 3 yapar. Bunun haricinde 3 tane 1'e 6'yı da eklediğimiz zaman toplam rakamı 9 yapar arkadaşlar. Ortadaki rakamımız ne? 9. Bahisimizin oranı 2-0, yani 2 oranın üstünde 2-0-2. Bunun haricinde kodlara baktığımızda aynı rakam var mı? 2 tane aynı rakamımız, hatta 3 tane aynı rakamımız, 3 tane 1-1 kodlarımız var arkadaşlar. Verdiğimiz ligler içerisinde mi? Verdiğimiz ligler içerisinde alt ligde fazla oynanılmayan liglerde karşılaşmamız gene. Orana da baktık. Oranımız da güzel arkadaşlar. 2.2 oran 2'nin üstünde. Bu oranları arkadaşlar maç başlamaya yakın takip ederseniz daha güzel sonuçlar alırsınız. Yani 3 gün öncesindeki oranlarla maç başlama saatine yakın oranlar biliyorsunuz ki uyuşmuyor. Oranlar sürekli değiştiği için oranları maç başlamaya yakın böyle 2 saat 3 saat öncesinden bakarsanız daha güzel olacaktır. Burada arkadaşlar yine kod şikemiz güzel bir şekilde çalışıyor. Ev sahibimiz ilk yarı 1-0 bitiriyor. İkinci yarı ise 3-0 oluyor. Burada arkadaşlar 2.2 orandan kuponumuz gene tutuyor.
Bu da arkadaşlar 3. maçımızdı. Sizlere birçok maçtan daha örnek gösterebilirim. Fakat video zaten şu dakikaya kadar birazcık uzun oldu. Anlamadığınız yer varsa yorumlarda sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Elimizden geldiğince sizlere hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışacağız. Eğer anlamadığınız bir yer varsa dediğim gibi yorumlarda sorularınızı sorabilirsiniz. Bunun haricinde ise arkadaşlar video beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız seviniriz. WhatsApp iletişim hattımız 0505 494 62 59'dur. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.